Ebdal'in dört mühim ahlakından birincisi sehavetün nefs. Nefsini hak ve halk yolunda harcamakta sahi insanlar. Nefsini hak yolunda ve halk ümmeti Muhammed için harcamakta sahi insanlar. Ebdal'in birinci vasfı bu. İkincisi selametü sadir. Allah. Öyle bir kalbe sahip ki İbadullah'tan hiçbir kula karşı gönlünde kötü niyeti yok. Herkes için iyi düşünüyor. Evet efendim. Üçüncüsü er-rahmetü lil halk. Karıncadan file, bilhassa insanoğluna azami merhamet sahibi olmak. Ebdal'in üçüncü ahlakı. Ebdal'in dördüncü ahlakı ve nasihatü lil müslimin. Kıymetli kardeşlerim, Ebdal'in, büyük velilerin, kamil insanların dört ahlakından dördüncüsü, karşısına gelen her mümine hayrı tavsiye etmek, sabrı tavsiye etmek, nasihat etmek, hakkı tavsiye etmek. Ya.